Seninle kredi kartı kullanmayı bilen insanlar arasında bir fark var. Benim 6-7'ye yakın kredi kartım var ve bunların hiçbirinin limiti yok. Elimdeki kredi kartlarını limiti sonsuz olsa bile salakça şeyler almak için kullanmıyorum ben. Ekstre tarihini ayın son gününe alıp zaten işim için yapacağım harcamaları karttan yapıp daha sonra bu ekstre tarihine kadar zaten harcamam gereken meblağı mevduatta ya da fonda tutuyorum. Bu da esasen parayı bana değil bankaya harcattırıyor. Bir şey alacağım zaman sıfır faizsiz alıyorum. 30 gün yapmam gereken harcamayı bekletiyorum ve aynı zamanda o 30 gün içerisinde elimdeki sermayeyi yine iş için kullanıyorum ya da mevduata yatırıyorum. Kredi kartı işim için inanılmaz bir şey. Ama gibi gider telefon alır, kıyafet alır, ihtiyacın olmayan şeyler alırsan tabii ki kredi kartları sana korkunç ve böyle yük gibi bir şey haline gelir. Bu kart sana iş yap diye veriliyor. Eğer kullanmasını bilirsen elinde inanılmaz bir silaha dönüşebilir. Ama geri ve kartları sadece kişisel şeyler almak için kullanıyorsan, zaten paran olmadığı halde alamayacağın şeyleri almaya kullanıyorsan bu kart senin hayatını bitirebilir. 6 kartımın içerisinden 2 tanesinin %2'ye yakın cashback'i var. Yani yaptığım 100 liralık bir harcamanın 2 lirasını geri alıyorum. Bu da yetmezmiş gibi zaten yapmam gereken harcamayı 30 gün ertelediğim için 30 gün boyunca elimdeki sermayeyi tutuyorum. Elimde hiçbir para olmasa bile yaptığım işle alakalı bütün harcamaları kredi kartına yazdırıyorum. Ve buna hiçbir faiz ödemeden ayın sonunda kapatıyorum. Eğer kartlarını bu şekilde kullanabilirsen o zaman kredi kartı kullanmak sana yük olarak gelmez. Geri zekalı harcama yaparsan geri zekalı ödeme yaparsın. Bu kartları nasıl kullanman gerektiğini öğrenmen lazım.